Cumhurbaşkanım, sözlerim size. Narin yavrumuzla alakalı. Bu konu üzerine bir saat, 2 saat sabahlara kadar akşama 2-3 gün, 5 gün, 10 gün konuşurum ama yani fazla mevzuyu uzatmak da yine şöyle şaşırdım kaldım ne yapacağım ya. Böyle kaç gündür evde moralim bozuldu, psikolojim mahvoldu ya senin yüzünden ya en çok ya. Seni seviyorum ama sen ülkemizin çok şeyler yaptın, güzel şeyler yaptın ayrı mesele. Allah razı olsun. Sen niçin bu idam yasasını getirmiyorsun ya? Bu kadın cinayetleri öyle. Yılda 500 tane kadın vefat ediyor alçaklar tarafından. Bunlar hapislerde bunlara bakıyorsunuz ondan sonra. Çocuk istismarı desen öyle. Geçen ay sadece 13 tane çocuk vefat etmiş. Geçen ay sadece 33 tane kadın bacımız vefat etmiş. Yılda 500 tane kadın vefat ediyor. Sen geldin geleli 22 yıldan beri 10 bin tane kadın, 10 bin tane bacımız alçaklar tarafından vefat ediyor. Bu kadınlar, çocuklar önce Allah sonra sana emanet. Değil mi? Bu da kul hakkı işte. Sen bunların vebalini nasıl çekeceksin ha? Bak senin yüzünden evde benim huzurum bozuldu biliyor musun sen? Ya evde rahat rahat yemeğimi yemiyor. Eştahım kesildi. Çay mı içemiyorum senin yüzünden. Sana var ya, sana verdiğim oylar sana haram olsun be. Böyle şey olmaz ya. Niçin idam yasasını getirmiyorsun? Biz seni seviyoruz ama artık sana sevgim sana bitti sana bitti bitti. Gidip üyeliğimi de sileceğim seni, gideceğim sileceğim. Böyle şey olmaz ya. Sana karşı saygım sevgim sana bitti ya. İdam yasasını niçin çıkartmıyorsun sen? Bu alçakları orada hapislerde bunlara bakıyorsunuz ondan sonra. Bu kadın cinayetleri, çocuk istismarı böyle. Olmaz böyle. Allah Allah ya. Biz seni seviyoruz ama sana karşı saygım sevgim bitti ya. Olmaz böyle ya. Hayret bir şeysin ya. Her şey senin elinde ya. İstersen bunu meclise getir. Bunu meclise taşı, yetkililere söyle, milletvekillerine. Hemen oradan yasa senin önüne gelsin, imzala tamam. Ne bu ya böyle ya?